Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün musluğumuzun baş kısmını değiştirmesini göstereceğiz. Kuğu modeli olan musluğumuzun yanında bir de İngiliz anahtarına ihtiyacımız var. Ayrıca de eğer gerekiyorsa tesisat sızdırmazlık bandını kullanacağız. Öncelikle musluğumuzun eskisini çıkarmamız gerekiyor. Bunun için de İngiliz anahtarıyla eklem kısmını önce biraz sağ sola yapıp gevşetiyoruz. Daha sonra da çıkarmamız gerekiyor. Evet, biraz zor oluyor. Çünkü alanımız dar olduğu için, İngiliz anahtarı da biraz büyük olduğu için yavaş yavaş gevşetiyoruz. Gevşedikten sonra elimizle çevirmeye devam edebiliriz. Daha kolay çıkacaktır. Evet, gördüğünüz gibi içinde kalan suları da döküyoruz. İngiliz, yani buradaki sıkıntımız bizim suyu sızdırmasıydı. Contalar eskidiği için değiştirmemiz gerekiyordu. Görüyorsunuz yenisinde her şey tam. Bunu direkt oturtacağız. Öncelikle sıkıca bastırmanız lazım oturması için. Daha sonra elinizle hafif döndürmeniz gerekiyor. Önce bir oturtmamız gerekiyor elimizle. Tam oturduğunu düşündüğünüzde daha sonra İngiliz anahtarıyla sıkmaya devam edeceğiz. Biraz güç isteyebiliyor.
Böyle olacak şekilde.
Evet, sıkıca döndürdüğümüz musluğumuzun eklem kısmını iyice sıkıştırdık. Musluğun dönmesini, sızdırıp sızdırmadığını birazdan kontrol edeceğiz. Bakalım oturmuş mu? Evet, görüyorsunuz rahat bir şekilde akıyor. Şimdi eğer sızdırıp sızdırmadığını bakmamız için de öncelikle musluğu açtıktan sonra o eklem yerlerini kontrol edebilirsiniz. Eğer sızdırma varsa oradaki tesisat sızdırmazlık bandıyla vidanın çevresini takmadan önce iki üç kez doladıktan sonra tekrar takabilirsiniz. Bu şekilde.